Bu yılın başlarında ne Jisoo ne de Jennie Paris Moda Haftası'ndaki Dior ve Chanel etkinliklerine katılmak üzere Paris'e götürüldüler. Blackpink'in bu iki üyesinin yokluğu bir O P'nin merakını uyandırdı. Heron ve Minji'nin jeans markasının yeni elçileri olarak moda haftasına katılmalarına rağmen Dior ve Chanel tanıdıklarını gördüklerine merakını daha da arttırdı. K-Netter'lar bu duruma cevap verdi. Birçok K-Net, Blackpink üyelerinin genellikle erkek modası defilelerine katılmadıklarını ama marka elçisi oldukları etkinliklerin ana gösterine katılacaklarını söylüyor. Bazı netler Blackpink'i savunarak grubun genellikle erkek defilelerine katılmadığını ama Şubat ve Mart aylarında düzenlenecek olan moda haftasına katılacaklarını belirtiyor. Jisoo'nun iki bin yirmi dört için Dior'un üçüncü küresel kampanyasının yakın zamanda yayınlandığını ama insanların onun katılımını hep yeni kot pantolonlarla karıştırdıklarını ifade ediyorlar. Jennie ve Rose'un ana etkinliğe, Jisoo'nun ana kadın defilesine, Lisa'nın da Celine etkinliğine katıldığı belirtiliyor. Bu yorumları yapanların muhtemelen Blackpink hayranları olduğu düşünülüyor. Jennie'nin Chanel Coco Crush için iki bin yirmi dört global kampanyası yakın zamanda yayınlandı. Jennie hakkında olumsuz yorum yapanlar bu durumu sorgulayarak mantıksız şeyler söyledi ve bu durum bazılarını sinirlendirdi. Jennie Paris Moda Haftası'na sadece Chanel adına katılmıştı. Jisoo ise sadece Dior'un kadın giyim sürümü ve cruise etkinliklerine katıldı. Erkek defilelerine katılmadı. Geçen yıl sonunda Jisoo ve Jennie'nin Y G Entertainment'tan ayrılıp kendi ajanslarını kurdukları açıklanmıştı. Sizler de daha fazla video içeriği için kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.